Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün uzun zamandır paylaşmadığım kalem oyası paylaşacağım sizlerle. Öncesinde malzemelerimize göz atacağız. Onun öncesinde de son hatırlat bir tek hatırlatmam olacak sizlere. Sosyal medya hesaplarımızın linklerini videonun alt kısmındaki yazılı açıklamaya ekliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yaptığınız modellerin resimlerini bana gönderebilirsiniz. Böylece sayfamda paylaşırım. Onun haricinde e, videoları, videolarımı beğenip abone olursanız bana destek olmak amacıyla sevinirim. E, şimdi malzemelerimize göz atalım. Oya ipliğimiz tek renk kullanacağım ben bu oyada. Kalemim olacak. Herhangi bir kalem kullanabilirsiniz. Eğer kaleminiz yoksa hemen hemen şöyle kalınlığını sizlere nasıl tarif edebilirim? Şiş kullanabilirsiniz. Mesela dondurma çubuğu çok fazla kalın olmayacak şekilde veya bir şiş de kullanabilirsiniz bunun yerine. dört veya beş numara şiş kullanabilirsiniz. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi iki de kullanabilirsiniz. Bu alışkanlık meselesi fark etmiyor. Bir makasımız ve çakmağımız olacak iplerimizi yakabilmek için, kesebilmek için. Onun haricinde farklı bir malzememiz yok. Siz de hazırladıysanız malzemelerinizi oyamızın yapımına geçebiliriz. Oyamızı yapabilmek için öncesinde ikişer adet zincirden bir sıra halinde zürafa yapıyoruz. Zürafa yapımını ekranın sağ üst köşesini videonun altındaki yazılı açıklamaya ve başa tutturulan yoruma ekleyeceğim. Şimdi kal iki motif arasında ben hiç mesafe bırakmadım. İsterseniz mesafe bırakabilirsiniz ve yapacağımız motif çok basit. Şöyle göstereyim devamında. Bir tığ üstü alıp zürafanın ortasına bir tane tekli trabzan yapıp üç zincir çekiyoruz ve trabzanın etrafına bir sık iğne yardımıyla batarak doluyoruz. Bunlardan şimdi ben beş tane yapacağım. Motifin orta kısmına gelene kadar şu orta kısmını oluşturacağız. Ama dediğim gibi motiflerin ara kısmına da bundan istediğiniz kadar yapabilirsiniz veya hiç mesafede bırakmayabilirsiniz benim gibi. Bu arada Facebook, Instagram ve Pinterest hesaplarımızın linklerini de ekliyorum videonun yazılı açıklamasına. Oradan bizi de takip edebilirsiniz. Eğer e, videolarımız sayesinde yapmış olduğunuz modeller varsa onların resimlerini de bana gönderebilirsiniz. Sayfamızda yayınlarım. Şimdi dört tane oldu. Bir tane daha yapmam gerekiyor ve motiflerin arasında hiç zincir çekmiyorum. üç zincir çekip batıyorum. Direkt olarak bir tığ üstü alıp batıyorum. Şimdi altıncıyı yapıyorum. Buradan itibaren sekiz tane zincir çekiyorum.
Dönüyorum. Bir önceki üçüncü motifin tepesine batıp bir sık iğne örüyorum. Yine dönüyorum. Direkt olarak zincirin içine batıp ilmeğimi uzatıyorum ve kalemimizi kullanıyoruz şimdi burada. İlmeği uzattık ve kalemi geçiriyoruz hemen. Tekrar zincirin ortasına batıp önce ilmek alıyoruz. Sonra bir zincir çekip tekrardan ilmeği uzatıp kaleme geçiriyoruz. Bu şekilde bakın toplamda beş yuva olması gerekiyor ve her yuvada dört tane bu ilmekten var. Yani dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi tane olması gerekiyor bu iplerden. Şimdi ben yirmi tane yapayım. Sonra devamını sizlere tarif edeceğim. Bu şekilde hiçbir şey değiştirmeden ilerliyoruz. Eğer alttaki zinciri çok sık çektiyseniz, mesafeniz yetersizse daha fazla zincir çekebilirsiniz. Fakat çok da fazla olmaması gerekiyor. Yoksa marullanma olur oyanızda. Biraz hafif gevşek yapın zincirlerinizi, yetecektir. Şimdi ben yirmi tane yapıp tekrar size devamını anlatırım. Tüm ilmekleri bitirdikten sonra şimdilik burada bırakıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi trabzanın etrafından alıyorum aynı şekilde ilmek. Hiç zincir çekmeden bir tane daha trabzan yapıyorum. Buraya tepesine yine üç zincirden şöyle kalemi kenara alalım. iki, üç, bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı motiften bir tane daha yapmam gerekiyor. Şöyle iki tane oldu. Şimdi bir tane daha tekli trabzan yapacağım. Tepesine motif yapmıyorum. Direkt olarak burada dönüyorum. Trabzanın tepesine batıyorum dönüş yapabilmek için. Burada şimdi ilmeklerimizi çıkarmadan önce şöyle hafifçe kenara alalım. Ve bir tane orta boy örümcek çekiyorum. Burada örümceklerin boyunu size tarif edeyim. Hemen hemen şu kaleme geçirdiğimiz ilmeklerin uzunluğu kadar. Kalemimizi çıkarabiliriz artık. İlmeklerimizin diplerinden tığı geçirerek bu şekilde düzeltiyoruz ilmeklerimizi. Her defasında dönmemelerine gayret gösterelim ve ipimiz bölünmesin. Buna da dikkat edin. bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek alıp tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar örümcek çekiyorum ve yine dört tane ilmek alıyoruz. iki, üç ve dört.
Tepesine bir sık iğne. Aynı şekilde hepsini yapıyorum. Bu sona gelince de bir örümcek çekip şu kenardaki boşluğa e, batacağız. Şimdi ben hızlıca yapayım örümceklerimi. Normalde dörder dörder ilerleyince şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örümceğimizin olması gerekiyor. Bu sayılara dikkat ederek ilerleyebilirsiniz. Hemen bitireyim ben. Boşluğa battım, döndüm. Bu şekilde örümcekler çok salaş durabilir. Hiç merak etmeyin. Bu gayet normal ilk etapta. Bir tane zincir çekip döndüm ve örümceklerin üst tepesinde, şu üst kısmında bulunan iki ipin de üzerine bu şekilde batarak on tane sık iğne yapıyoruz. Her birine on tane yapacağız. Şöyle bakayım bir beş ve on. on tane yaptıktan sonra hiç zincir çekmiyorum. Diğer zürafanın üzerine geçiyorum. Örümceğin, özür dilerim. Şöyle bakayım. dört tane, beş, altı, yedi, sekiz ve on. Gördüğünüz gibi toparlanıyor kendiliğinden. Yani çok büyük gibi gözüküyor örümcekler ama sonradan toparlanıyor. Şimdi hepsini bitireyim ve e, son, şu son kısmında geçişi nasıl yapıyorum onu size göstereceğim. Sonrası, sonrasında oyamızın ütülü halini hep beraber göreceğiz. Son örümceğin de üzerini doldurduk. Kaldığımız yerden devam etmek üzere trabzanın etrafına batarak bir sık iğne yapıyoruz ve geçiyoruz sıradaki zürafaya. Bir tekli trabzan ve üç zincir. Tekrar sıradaki zürafaya bir tekli trabzan, üç zincir şeklinde devam ediyoruz. Artık geçiyoruz ya sıradaki motife ya da motiflerin ara kısmına. Bu sizin kararınıza bağlı bir durum. Ben bitirdim artık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi oyanın bitmiş halini hep beraber görelim isterseniz. Ve böyle oyamız da ütülenmiş hali böyle. Ilık ütüyle üzerinden e, nemli bir tülbentle ütüleyebilirsiniz. Önce düz, sonra diğer ters tarafından da ütüyü geçirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp bana destek olursanız sevinirim. Düşüncelerinizi videonun yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yepyeni bir videoda buluşmak dileğiyle diyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.